Alın.
O üçü de benim. Üç taneydi ya benim, üç tane aldım, altı oldu.
Uzatın ellerinizi.
He, iki tane oldu.
Hanımlar siz de elinizi açın bakayım.
Ama şunu tut kız da bana da sıksın. Ama ne yaptır, iyi poz vereyim de çek şöyle yandan.
Öyle mi? İyi, sağ ol. Çok şükür.
Şu üçünü de koy.
İyi, çok şükür.
Bir tane de ben alayım.
Bak, ma- maskesiz pazara gelmeyelim bak lütfen. Çocuklarımızı da pazara getirmeyelim. Alışverişimizi yapıp alışverişimizi yapıp hemen eve dönüyoruz, tamam mı?
Bir tane daha alabilir miyim? Tamam.
Hastalık daha henüz geçmiş değil.
Ben de dönebilirim herhalde. Bana şey yok.
Maskeni tak hemen. Tamam. Seslerine müsaade etmeyelim. Onlar söylesin, siz yapın, oldu mu?
Tamam.
Siz tezgahın dışarısına çıkın.
Bu tarafa gelin yenge, bu tarafa. Şunu al, mantar da benim.